Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'ın özel bir videosuyla, özel bir paylaşımıyla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz muhteşem görüntüleri, muhteşem paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.
Never break, never quit, right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, commit and climb, the only way to win it life.
Yeni görüntüler ve aşk dolu paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
I never miss, that's fact. Taking big swings, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real. But how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?